Merhaba, Amerika'da neden sağlık sigortası almamız gerekir? Öncelikle Amerika'daki ortalama sağlık giderlerine bakalım. Günlük hastane ücreti iki bin altı yüz dolardır. on günde bu rakam yirmi altı bin dolar eder. Normal doğum ücreti on üç bin dolardır. Sezeryanla doğum gerçekleştiğinde ise bu ücret yirmi iki bin dolar civarındadır. Ameliyat ücretleri ise on altı bin dolar ile yüz yetmiş bin dolar arasında değişmektedir. Amerika'da iflas edenlerin yüzde altmış üçünün iflas sebebi sağlık giderlerini karşılayamamalarıdır. Uygun fiyatla sağlık sigortası elde etmek için yapmamız gereken bir Kasım ile on beş Ocak arasında halka sunulan Marketplace veya A C A olarak bilinen sağlık sigortasını satın almaktır. Sağlık giderleriniz ne kadar yüksek olursa olsun bu sigorta sizin bir yıl boyunca bin beş yüz dolar üzerindeki masraflarınızı karşılamaktadır. Ödeyeceğiniz miktar alacağınız sigorta türüne göre değişmektedir. Bize üç yüz on iki altı yüz elli yedi yirmi üç numaralı telefondan veya e-mailden ulaşabilirsiniz. Hizmet verdiğimiz eyaletler Arizona, Florida, Illinois, Indiana, Missouri, Ohio, New Jersey, New York, Pennsylvania ve Texas'tır. Sağlıcakla kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız.